Metin mi geldi?
Annem benim, annem.
Ah yavrum.
Nasılsın bakalım?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
Bomba gibiyim anne. Bak ne getirdim sana. Tulumba tatlısı seversin ha?
Aa, tulumba getirmiş yavrum benim. Sevmem mi? Aslan oğlum, kesene bereket.
Oo,
Abi, başlar nasıldı bugün? Sağlam mıydı hasılat?
sana ne oğlum ya?
Erkek adama kazandığı para sorulur mu hiç?
Arsız.
Ne dedik ya?
Abi aç mısın? Yemek yedin mi? Şimdi topladım sofrayı. Hazırlayayım mı bir şeyler ablacığım?
Yok yok, tokum ben. Kafedeydik zaten.
Oğlum, temiz mi orada yedikleriniz?
Temiz anne, gözümüzün önünde pişiyor hepsi. Yer miyim yoksa?
Herhalde canım. Çalıştığı yer sonuçta Suat.
E o zaman ben de bir çay koyayım. He?
Ay Hüsnü!
Hadi hadi. Herkes içiyor mu?
Başkan.
İçeriz içeriz.
Ya.
İçeriz.
İçeriz tabii ya. İçeriz içeriz.
Yazın bugünün tarihini. Hüsnü Çoban mutfağa girdi, çay koydu.
Her yıl kutlayalım bugünü ya.
Durun, güldürmeyin, acıyor.
Hamarat aslında. İstese neler yapar da.
Duyuyorum hepsini Nazike.
Aman bir şey de duyma musibet.
İlahi.